Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, akşam yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda Bitcoin, Atom, Avax, CHZ, Matic ve Solana teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Öncelikle Bitcoin tarafıyla başlayalım ve Bitcoin'de biliyorsunuz 41.950 seviyesi şu an için destek olarak takip ettiğimiz nokta ve bu seviye altında şu an için sadece gün içerisinde bir 4 saatlik kapanış geldi. İkinci bir 4 saatlik kapanış henüz gelmedi. Bu bölgede kırmızı bir kutu var arkadaşlar. Bakın bir düşen kanal var. Alçalan trend var. Düşen kanal içerisinde şu an için Bitcoin hareketlerine devam ediyor arkadaşlar ve yine direnç noktasına gelmiş durumdayız. Tabii ki bu bölgeden aşağı yönlü mü devam eder yoksa bu bölgeyi kırıp üzerinde kalabilir mi? Bunu takip ediyor olacağız. Özellikle şu bölgede bir direnç noktası var. Çok fazla test edip geri geliyor. 42.666 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde, yani buradan gelen alçalan trend üzerinde kapanış gerçekleşmesi Bitcoin açısından şu an için olumlu gözüküyor. Tabii ki ilerleyen saatlerde neler olacak bunu göreceğiz arkadaşlar. Çok fazla Bitcoin tarafında sabahta analizimizde biliyorsunuz Bitcoin analizini yapacağız. Hemen buradan diğer altcoin'lere bakalım arkadaşlar. Atom'a bakalım. Atom'da önemli bir kırılım arkadaşlar. Hemen günlük grafiği alalım. Günlük grafikte burada yükselen bir trend var arkadaşlar. Yükselen trend üzerinde daha önce biliyorsunuz bu bölgede tepki yükselişleri gelmişti. Ve buradan bir dönüş yapmıştı. Yaklaşık 33, 33, 20 seviyelerine kadar ve şu an için bu seviyede tekrar bir dönüş yaptı arkadaşlar. Bakın hemen şuradaki sarı çizgiyi kaldıralım, daha net göreceksiniz. Bu seviye altında bir kapanış yaptı. 26.87 seviyesi önemli destek seviyesiydi. Fibonacci destek ve bu seviye altında kapanış geldi ama şu an için tekrar bu seviyenin üzerine attı. An itibariyle 27-23 seviyesinde. Burada bir ikili dip formasyonu var arkadaşlar. Tabii ki bu ikili dip formasyonu aktif olarak çalışabilmesi için buradaki boyun çizgisinin, yani 32 dolar seviyesinin yukarı yönlü geçilmesi gerekiyor. Aynı zamanda hemen 4 saatlik veya 8 saatlik zaman diliminde de bakabiliriz. 4 saatlik zaman diliminde bakalım arkadaşlar. Daha net göreceksiniz. Hemen MACD'yi biraz indirelim aşağı. Bakın bu bölgede şöyle biraz da fiyat hareketleri buradayken RSI daha aşağıda bir dip yaptı. Fiyat hareketleri daha aşağı bir dip yaparken RSI daha yukarıda bir dip yaptı. Ve dolayısıyla bu bölgede bir pozitif uyumsuzluk var. Ve pozitif uyumsuzluk biliyorsunuz yükselişin habercisidir ve bu bölgede yükselen trendin devam etmesini bekliyorum AVAX tarafında ve aynı zamanda bu bölgeden aldığımız alçalan trend de şu an için yukarı yönlü kırılmış durumda arkadaşlar. Ve AVAX'ta tabii ki ilk hedef olarak 31 dolar seviyelerine kadar bir yükselişin devam etmesi söz konusu. Arada direnç noktaları mutlaka var. 4 saatlik zaman diliminde Bollinger Bandı'na baktığımız zaman an itibariyle 4 saatlik zaman diliminde Bollinger Bandı 27 dolar direnç seviyesiydi ve bu seviyenin şu an için üzerine çıkmış durumda.
Atom arkadaşlar ve eğer ki özellikle 32 dolar seviyesinin yukarı yönlü geçilmesiyle beraber yükselişin 38 dolar buradaki Fibonacci 0.214 direnç seviyesine kadar devam etmesi beklenir arkadaşlar. Hemen burada baktığımızda MACD henüz bir al sinyali vermiş değil ama önümüzdeki saatlerde bir al sinyali verme ihtimali yüksek arkadaşlar, eğer bu şekilde yükselişi devam ederse. Avax tarafına baktığımız zaman Avax'ta biliyorsunuz geçen gün bir analizini yapmıştık yine sabah yayınımızda. Avax'ta burada bir tobo formasyonu oluşumu var arkadaşlar. Hemen şöyle çekelim. Bakın burada bir tobo formasyonu ve sağ omuzu oluşturacak. Tabii ki sağ omuzu oluşturmasıyla beraber kırılımın gelmesi AVAX'ta 135 dolar seviyelerine, yani buradaki 135 dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi söz konusu. Biliyorsunuz bu bölgede büyük bir düşen kanal var ve bu düşen kanalın içerisinde hareketlerini yapıyor. Daha önce 94 dolar seviyesine kadar bir direnç vardı. Bu seviyeye kadar yükseldi. Burada analizlerini yapmıştık. YouTube videolarımızda yapmıştık. Sinyal kanalımızda alım yapmıştık. 94 dolar hedefli takibi almıştık ve hedefimiz gerçekleşmişti. Ama buradaki 94 dolar seviyesi hem Fibonacci direnç noktası daha önce bu seviyelerde direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Hem de buradaki alçalan trendin düşen kanalın direnç noktasıydı. Bu seviye geçilemedi ama şu an için özellikle 78 dolar seviyesi de önemli bir destek noktası arkadaşlar. Bakın daha önce bu seviyelerde destek olarak çalışmıştı AVAX ve direnç olarak çalışmıştı. Bakın bu bölgeler hep direnç destek olarak çalışmış. Önemli bir nokta 78 dolar seviyesi ve şu an için tekrar bu seviyeden dönüş yapıyor arkadaşlar. Eğer buradaki 94 dolar seviyesi kırılırsa buradaki tobo formasyonu kırılımı gerçekleşir ve formasyon hedefi arkadaşlar 135 dolar seviyesi AVAX tarafında. Tabii ki 94 doların kırılması ve üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. AVAX tarafında. RSI tarafına baktığımız zaman 50 seviyesinin üzerinde. Hemen Bollinger Bandına bakalım. Band şu an için günlük bazda Bollinger Bandına destekte tutundu. Bu seviyeden bir tepki yükselişi geldi. Şu an için MA Ribbon'un günlükte üzerine atması gerekiyor. O da 83-68 seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin tarafında eğer olumlu hareket devam ederse AVAX'ta da yükselişin devam etmesi beklenir. Peki CHZ tarafına bakalım arkadaşlar. CHZ'deki durum nedir? Biliyorsunuz CHZ yatırımcısı tabii ki bu seviyelerde ciddi bir yükseliş yakalamıştık ama daha sonra düşen trend devam etti. Özellikle burada yükselen bir trend var. Yükselen trendten tepki gelmişti. Daha sonra tekrar dokundu, yine tepki geldi. Ama bu bölgede kırdıktan sonra düşüş onayını aldı ve daha önceki özellikle Haziran ayındaki dip noktasını tekrar test etti arkadaşlar. Tabii ki bu seviye 0.1641 seviyesi önemli bir alım noktası. Şu an için AVAX tarafında bakın 0.2344 seviyesinin üzerine kapanış gelmişti bir günlük ama ikinci gün kapanışı gelmeyince bu bölgeden şu an için bir red yedi. Hemen şöyle 12 saatlik zaman dilimini alalım. Bakın bu bölgede hem de T9 sinyalini yakalım arkadaşlar. Bakın T7 sinyali yanmış burada 12 saatlik zaman diliminde. Burada bir yükselen trend aldığımız zaman arkadaşlar şu an için Chiliz yükselen trendin üzerinde hareketlerine devam ediyor. Tabii ki bu bölgeden özellikle 23.44 seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor yükselişin devamı için. Eğer 23.44 seviyesi üzerinde kapanışlar gelirse daha sonraki hedef arkadaşlar 29 bölgeleri olacaktır. CHZ tarafında tabii ki bu seviye aşağı yönlü kırılırsa da 16.41 seviyesi iyi bir alım durumu, alım fiyatı olur arkadaşlar. Çünkü daha önce bu seviyelerden bakın dönüş yapmıştı. Tekrar bu seviyeleri test etti, yükseldi. Eğer bu 16.41 seviyelerine gelirse iyi bir alım fırsatı olur arkadaşlar CHZ tarafında. Şu an için CHZ'de görüntü bu şekilde. Bollinger Bandına baktığımız zaman günlük zaman diliminde henüz Bollinger Bandı 21.81 direnç noktasında. Tabii ki MA Ribbon da çok yukarıdadır. Bakın bu bölgede MA Ribbon 100 günlük hareketli ortalama direnç noktasından dönüş yaptı arkadaşlar. Şu an için CHZ tarafında da söyleyeceklerimiz bunlar. Tabii ki trend desteğinde olması yukarı yönlü bir tepki yükselişin devamının gelmesi beklenir. Şu an 20 seviyelerinde arkadaşlar. Yani buradaki 23 seviyeleri yaklaşık %15'lik bir yükseliş demektir. Kısa vade denemek isteyen arkadaşlar bu seviyelerden stoplu bir şekilde alıp bu seviyelerde satış yapabilirler arkadaşlar. Tabii ki CHZ'de bir yükselişin başlayabilmesi için buradaki yükselen trendin üzerine atması gerekiyor. Aynı zamanda MA Ribbon bakın 200 günlük hareketli ortalama 27.52 seviyelerin mutlaka üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Matic tarafına bakalım. Matic'teki son durum nedir? Evet, Matic tarafında da bakın T789 alım sinyali yanmış. Bakın burada da satım sinyali yanmıştı. Şu an için hemen şöyle bir yükselen trend alsak şu seviyelerden hemen buradan bir yükselen trend aldığımız zaman hemen hemen yükselen trendin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu seviye üzerinde bakın günlük grafiği aldığımız zaman buradan gelen bir alçalan trend var arkadaşlar. Hemen şöyle düzeltelim. Şunu da kaldıralım. Bakın bu bölgeden gelen bir alçalan trend var. Ana alçalan trend bu seviyenin üzerine çıkmıştı biliyorsunuz. Ama tarihi zirve noktası 2.73 seviyesinin üzerinde kalmayı başaramadı ve bu seviyeden satışlar geldi. Ve yine bu seviyenin üzerine ana alçalan trendin üzerine çıktı. Bir günlük kapanış geldi. Ama yani tabii ki bizim bu tarzda kırılımlar geldiği zaman bu seviyenin üzerinde biz mavi mumları görmemiz lazım arkadaşlar. Yani kapanış seviyelerin üzerinde tekrar yeni kapanışlar görmemiz gerekiyor. Tabii ki bu seviyede çok ciddi manada alıcılar güçlü olamadı, satıcılar güçlü oldu ve tabii ki Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber şu buradan geri çekildi arkadaşlar. 1.92 bölgesinin üzerinde kalmayı başaramadı. Şu an için 1.68 direnç noktasının hemen altındayız. Daha önce bu seviyeler bakın direnç olarak çalışmış. Bu bölgeler direnç olarak çalışmış ve bu şu an için bu seviyenin altındayız arkadaşlar. 1.68 seviyesi. Tabii ki buradan da bir yükselen trend alınabilir. Bakın bu bölgeden aldığımız zaman nereye gelecek yükselen trend? Şöyle aldığımız zaman bakın ana yükselen trendin üzerinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu seviyeler 1.59 seviyelerine eğer geri çekilirse bu seviyeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Eğer 1.68 seviyesini yukarı yönlü geçerse 1.91, 1.90 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Bollinger bandına bakalım arkadaşlar. Hemen şurayı bir düzeltelim arkadaşlar. Evet, Bollinger bandına baktığımız zaman band şu an için 1.71 direnç noktası. MA Ribbon'da şu an için 200 günlük hareketli ortalama direnç noktası. Bakın burası önemli. 1.69 1.70 seviyesinde bu 200 günlük hareketli ortalamanın mutlaka üzerine atması gerekiyor arkadaşlar yükselişin devamı için. RSI tarafına baktığımız zaman RSI'de şu an için alım bölgesinin altındayız. 50 çizgisinin, 50 mavi çizgisinin altındayız. MACD'ye baktığımız zaman da günlük baz momentum barları gördüğünüz gibi kırmızıya dönmüş ve sıfırın altına doğru devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki Matic'te şöyle bir durum söz konusu. Bakın burada bir formasyon oluşumu var. Birçok altcoin'de biraz önce Avax'ta vardı. Ethereum'da var tabii ki. Bitcoin'de oluşma durumu söz konusu. Hemen 12 saatte alayım, daha net göreceksiniz. Bakın burada bir omuz oluşturmuş arkadaşlar. Bakın burada bir omuz. Burada bir boyun çizgisi oluşturdu. Burada da tekrar bir omuz oluşturma durumu var arkadaşlar. Bu seviyeden dönüş olursa ve özellikle buradan gelen alçalan trend kırıldıktan sonra 1.92 bölgesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra neresi arkadaşlar? Bakın buradaki boyun çizgisi kadar yukarıya gitmesi beklenir. Yine nereye kadar? 2.73 tarihi zirve noktasına kadar yükselişin devam etmesi söz konusu. Yani bizim için şu an için takip edeceğimiz nokta bu seviyeden, bakın buradaki yeşil, hemen o yeşil rengi de değiştirelim. Şu yeşil arkadaşlar, değiştirelim onu. Şöyle beyaz bir renk yapalım. Daha net anlayabilirsiniz. Veyahut da mavi renk yapalım. Buradaki mavi yükselen trende destek yapıp 1.59 seviyesi, zaten burada 7, 8, 9 T9 alım sinyali gelmiş. Bu seviyeden dönüş yapıp buradaki sağ omuzu oluşturup eğer ki burada 1.92, daha öncesinde de 1.88 yani 1.93 seviyelerin üzerinde kapanışlar görürsek Matic tarafında buradaki Tobo formasyonu aktif olur ve 2.73 seviyesine kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Matic tarafında şu an için görüntü bu şekilde. Son olarak Solana'ya bakalım arkadaşlar. Solana'daki durum nedir? Evet, Solana'da da aslında bir toba formasyonu aktif halde. Tabii ki şu an için baktığımız zaman düşüş devam ediyor arkadaşlar. Özellikle alım noktası olarak tabii ki bu bölgelere gelirse, yani 80 dolar seviyelerine geri çekilir mi? Tabii ki Bitcoin tarafında bir geri çekilme söz konusu olursa Solana tarafında da bir geri çekilme söz konusu olur arkadaşlar. Buradaki 80 dolar seviyesine. Ama baktığımız zaman burada da bir omuz oluşturmuş. Burada bir boyun çizgisi. Burada da bir sağ omuz oluşturma durumu söz konusu ve buradaki kırılımın gerçekleşmesiyle beraber, bakın buradaki kırılımın gerçekleşmesiyle beraber burada bir Tobo formasyonu aktif hale gelebilir ve tabii ki Tobo formasyonu aktif hale gelmesi demek arkadaşlar, hemen buradaki boyun çizgisi kadar kırılım noktası diyelim ki bu seviye olduysa yaklaşık bu kırılım noktasından 148-150 dolar seviyelerine kadar bir yükselişin gelme durumu söz konusu olur. Tabii ki buradaki sağ omuzu nereden yapacak? Yani buradaki destek noktasına dokunup bu şekilde mi yapacak? Eğer bu seviyeye gelirse de arkadaşlar aynı zamanda burada bir W formasyonu olur daha sonra. Bunu da unutmamak lazım. Tabii ki Solana'da şu an için dip seviyeler ama genel olarak baktığımız zaman grafiği kapatalım. Bakın Bollinger bandını açtığımız zaman özellikle günlük bazda açalım. Hatta iki günlük bazda açtığımız zaman arkadaşlar bazen iki günlük bakarsak daha net olacak. Bakın uzun bir süredir orta Bollinger bandını 2 günlük zaman diliminde yukarı yönlü kırmamış arkadaşlar. MACD'ye baktığımız zaman al konumunda değil. RSI şu an için pozitif bölgede, yani 50 bölgesi aşırı alım bölgesinde değil. 3 günlüğe baktığımız zaman yine benzer bir durum söz konusu. Tabii ki burada RSI tarafında bir kırılım söz konusu mu? Bakalım hemen. Bakın burada da RSI'de bir kırılım, henüz bir kırılım gerçekleşmemiş. Haftalık baktığımız zaman zaten biliyorsunuz bir alım sinyali yok şu an için. Günlükte de bir alım sinyali Solana tarafında yok arkadaşlar. Onun için eğer 83 dolar seviyeleri, bu 83-84 dolar seviyelerine doğru geri çekilirse iyi bir alım fırsatı olabilir Solana tarafında da. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin tarafında bir tepki verdiği zaman altcoin'lerde de bir hareket oluyor. Şu an için tabii ki sabah yayınımızda bakacağız. Özellikle dominans tarafında, USDT dominans tarafında durum nedir? Bunlara bakacağız. Sabah yayınımızda görüşmek üzere. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Altcoin analizleri, istediğiniz altcoin'ler varsa yorumlar kısmına yazın. Yarın akşamki videomuzda onlara bakarız. Onların içerisinde en çok yazılan 4-5 tanenin analizini yaparız arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.